Ayten, bize sayıyı okur musun?
Altı milyon yedi yüz elli sekiz bin dört yüz doksan üç.
Çok güzel. Peki bize sekiz rakamının bulunduğu basamağın basamak değerini söyler misin?
Sekiz bin.
sekiz bin. Bakalım o sekiz bin miymiş? Doğru mu yaptık?
Sekiz.
Bir altını açacağım. Evet, doğru mu? Teşekkür ederim. Ayşe Melek, bize sayıyı okur musun?
Altı milyon yedi yüz elli sekiz bin dört yüz doksan üç.
Çok güzel. Bize altı rakamının basamak değerini söyler misin?
Altı milyon.
Bakalım bir altı milyon mu? Evet, aferin sana. Meyra'cığım, sayıyı okuyabilir miyiz?
Altı milyon yedi yüz elli sekiz bin dört yüz doksan üç.
Peki altı rakamının basamak değerini bize söyler misin?
Altı milyon.
Bir bakalım, kaldıralım. Gerçekten öyle mi? Evet, altı milyonmuş. Teşekkür ederiz. Defneciğim, okur musun sayıyı?
Altı milyon yedi yüz elli sekiz bin dört yüz doksan üç.
Peki yedinin bulunduğu rakamın e, basamak değerini söyler misin?
Yüz binler.
yüz binler. Peki onun basamak değeri ne?
Ee, yedi yüz bin.
yedi yüz bin. Bir bakalım gerçekten yedi yüz bin miymiş? Evet, bravo. Teşekkür ederim. Deniz Ali, sayıyı okur musun?
Altı milyon yedi yüz elli sekiz bin dört yüz doksan üç.
Güzel. sekiz rakamının basamak değerini söyler misin?
Binler basamak.
Basamağının değerini istiyorum.
Sekiz.
Evet, bir kontrol edelim, doğru mu? sekizinkine bakalım. Bravo, aferin sana. Evet Akif'cim, sayıyı bir okuyalım mı?
Altı milyon altı milyon yedi yüz elli sekiz bin dört yüz doksan üç.
Peki yedi basamağının, yani basamakta yazan yedi sayısının basamak değerini söyler misin bize?
Ee, yedi yüz bin.
Bakalım doğru muymuş yedi yüz bin? Evet, yedi yüz bin yazıyor basamak değeri. Bravo, teşekkür ederim. Evet Zeynep, sayıyı okur musun?
Altı milyon yedi yüz elli sekiz bin dört yüz doksan üç.
Güzel. Bize yedi basamağının basamak değerini söyler misin, yedi sayısının?
Yedi yüz bin.
Bakalım doğru mu? Evet, bravo sana. Görüşmek üzere.